Avrupa Hafteli hoş geldiniz. Bu hafta size Avrupa'nın enerji krizinde nasıl köşeye sıkıştığını biraz anlatmak istiyorum. Bir tarafta Rusya-Ukrayna krizi, bir tarafta artan enerji fiyatları, doğal gazla dışa bağımlılık, yüksek enflasyon gibi dertleri var şu anda Avrupa'nın. Ben her yayında bunu söylemeye çalışıyorum. Avrupa derken Türkiye'den bağımsız düşünmeyin. Türkiye Avrupa'nın bir parçası. Avrupa'yı etkileyen meseleler Türkiye'yi de etkiliyor doğal olarak. O yüzden Türkiye'deki bu ana gündem maddesi artan elektrik ve gaz faturalarının Avrupa'da nasıl önlemlerle engellenmeye çalışıldığı yani hükümetlerin ne tür önlemler getirdiği konusuna da gireceğim bu yayında. Şimdi e, küresel bir enerji krizi var ve bu e, genel küresel arz talep e, konusuyla doğrudan ilgili e, ve elektrik ısınma ihtiyacını çoğunlukla doğalgazdan karşılıyor Avrupa ve vatandaşlar kış aylarının soğuk günlerinde e, yüksek elektrik ve doğalgaz faturalarından oldukça şikayetçi. Şimdi düşük doğal gaz rezervleri ve arzda yaşanan sorunlar nedeniyle ortaya çıktı bu. Enerji maliyetlerinde yansıyan yükseliş olduğu ve hane halkları gelirinin azaldığını söylüyor. Bank of America'nın bir araştırması analizi var bu konuda ve geçen yıl 2020'ye kıyasla 4 katına çıkmış durumda enerji fiyatları Avrupa'da ve hane halklarının enerji faturalarına ortalama olarak yansıyan oran %54'e varıyor. Şimdi elektrik ve doğalgaz faturalarının artması nedeniyle düşük gelirli birçok bir aile Avrupa'da ısınma ile beslenme arasında seçim yapmak durumunda. Hükümetler ise enerji giderlerinin hane halkına e, yansımalarını azaltmak için bazı tedbirler alıyor. Onları ayrıca e, yayın içinde size açıklayacağım hangi ülke hangi tedbiri aldı, hangi ülke hangi yardım paketini sunuyor halkına diye. Şimdi küresel enerji krizi tüm dünyada e, enerji fiyatlarını artışa, neden oldu? Elektrik ve gaz kesintilerine neden oldu ve tüketiciler için aşırı faturalar söz konusu. Önce neden enerji krizi var? Ondan söz etmek istiyorum. Şimdi geçen yıl doğal gaz ve enerji kaynaklarında dünya çapında bir daralma oldu. Bunun sonucunda toptan gaz fiyatları arttı. Covid-19 salgınıyla gaza talep azalmıştı. İşte sanayi kapanmıştı, iş yerleri kapanmıştı, insanlar evde evden çalışıyorlardı. Pandeminin etkisi azalmaya başlayınca ekonomik büyüme de hızlandı. Sanayi üretimi arttı ve doğal gaza talep yükseldi. Şimdi bu artışta nedenler neler? 2020-2021'de Avrupa'da kış oldukça soğuk geçti. Arz üzerinde bu bir baskı yarattı ve depolanan gaz miktarı düştü. Şimdi göreceli olarak rüzgarsız yazlar geçirdi Avrupa ve rüzgar enerjisinden yeterince yararlanılamadı. Buna ek, ek olarak aşırı hava koşulları da et, eklendi. Mesela Asya'daki aşırı yağmurlar e, kömür üretimini aksattı. Avrupa'da aşırı soğuklar enerji tüketimini arttırdı. Başta mesela Çin olmak üzere Asya ülkelerinde sıvılaştırılmış doğalgaz yani LNG için bir talep artışı söz konusu oldu. Çin'in kömür kullanımına ara vermesi, azaltma çabaları da bu artışta etken. Ayrıca bazı teknik ve jeopolitik durumlar da var. Onlardan detaylı bir biçimde biraz sonra bahsedeceğim. Mesela Avrupa'nın en büyük gaz tedarikçisi Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme olasılığı, bölgede bir savaş olasılığı bu enerji meselesini ee, oldukça ana gündem maddesi, korkutucu, kaygı verici bir gündem maddesi yapıyor Avrupa için. Şimdi pek çok ülke aynı sorunla karşı karşıya. Şimdi bazı ülkelerde elektrik kesintileri yaşanıyor, depoların doluluk oranları düşüyor. Mesela Avrupa'da geçen kış ortaya çıkan talep nedeniyle gaz gazın depolardaki oranı ortalama olarak %30'a düşmüş durumda. Ee, Avrupa'nın genelinde yeşil enerjiye öncelik verildiği için nükleer santraller kapatılmıştı ve kömür kullanımı azaltılmıştı. E, ve rüzgar ve güneşin istikrarlı bir biçimde enerji sağlayamaması da bunda etken oldu. Üreticiler talebe e, doğal gaz talebine şu an için yetişemiyor. Mesela Norveç bu ülkelerden biri, biri e, beklenenden daha az daha az gaz üretiyor. Hollanda'nın gaz sahası var Groningen'de fakat deprem riski nedeniyle üretimde kısıntıya gidiyor Hollanda. E, diğer taraftan Avrupa'nın en büyük gaz ithalatçısı Rusya ise artan talebe e, arzla cevap veremedi. Vermedi daha doğrusu. Bu bir siyasi seçim diyorlar. Yani dış politika oyunlarından biri diyorlar Rusya'nın bazı batılı uzmanlar. Şimdi Avrupa zor tercihlerle karşı karşıya. Enerji konusunda dışa bağımlı çünkü. Doğalgaza bağımlılık son 10 yılda artmıştı. Yaşanan kriz nedeniyle de doğalgaz fiyatları mesela Aralık ayına baktığımızda geçen Aralık ayındaki fiyatları oranla megawatt başına yüzde 985'lik bir artış söz konusu. Ee, diğer aylarda ise yüzde 400, yüzde 600'lük artışlar e, ortaya çıkıyor. Şimdi Rusya faktörüne gelmek istiyorum. Ee, bu oldukça önemli bir faktör. Hem siyasi bir faktör hem ekonomik bir faktör. Ve şu son dönemde de neredeyse askeri bir mesele haline geldi Avrupa için. Enerji konusunda Rusya Avrupa için çok önemli bir oyuncu ve Avrupa'nın doğalgaz ihtiyacının %50'sini Rusya karşılıyor. Ve AB'nin en büyük ekonomisi olan Almanya'nın ve en büyük sanayisi olan Almanya'nın Rusya enerji alanındaki bağımlılığı çok yüksek. Almanya doğalgazının yaklaşık %55'ini, petrolün de %40'ını Rusya'dan alıyor. Ve AB genelinde doğalgaz depolarındaki mevcut doluluk oranlarına baktığımızda sayılar endişe verici boyutlarda %38 ve Almanya'da ise bu sayı %37 oranında. Şimdi Kuzey Akım 2'nin durdurulması tartışmaları var. Rusya'nın da tepki olarak buna tepki olarak doğal gaz banalarını kısması, azaltması e, gibi bir yola gittiği söyleniyor. Depolardaki doğal gaz e, genel Avrupa şeyinde baktığınızda, tablosunda baktığınızda ancak bir buçuk ay yetebilir durumda. Bu oldukça kaygılandırıyor AB başkentlerini. Şimdi ben şeyi anlatmak istiyorum size nedir bu Kuzey Akım 2 projesi ve bunun üstünden yürüyen tartışmaların nedenlerini anlatmak istiyorum. Şimdi Rusya'dan Almanya'ya doğal gaz taşımak için 1200 kilometre uzunluğundaki bir boru hattı bu ve Baltık denizinin altından geçiyor. Proje 10 milyar dolara, pardon 10 milyar euroya mal oldu ve Almanya'ya gönderilen doğalgaz miktarını ikiye katlayacak. Almanya bunun bir merkezi olacak, ana deposu gibi bir şey, bir ülke haline gelecek ve oradan diğer ülkelere yayılacak bu doğalgaz gaz dağıtımı. Şimdi proje hayata geçtiğinde Almanya'nın yılda 55 milyar metreküp doğalgaz alması bekleniyor. Boru hattının sahibi ise Rusya'nın devlet şirketi Gazprom. Hattın inşası geçen Eylül'de tamamlanmıştı. Gazprom şu anda Kuzey Akım 2'ye gaz pompalamak için bekliyor fakat Avrupalı kurumlar henüz onay vermiş durumda değil. Peki neden onay vermiş durumda değil? Madem bu kadar ihtiyaçları var, işte onun da nedenleri tamamen siyasi ve dış politikayla ilgili. Şimdi bu hattı eleştirenler Rusya'nın dış politika konusunda bunu bir koz olarak kullanabileceğini söylüyorlar. Özellikle en büyük itiraz ABD, Polonya ve Ukrayna'dan geliyor. ABD Avrupa'nın Rus gazına zaten bağımlı olduğunu söylüyor. Eğer Kuzey Akım 2 boru hattı da açılırsa bu projeyle Moskova'nın Berlin ve AB üzerindeki siyasi etkisinin kaldıraç etkisinin daha da yükseleceğinden endişe ediyor. Şimdi Rusya Avrupa'ya şu anda gazın çoğunu Ukrayna üzerinden gönderiyor. Kuzey Akım ve Kuzey Akım 2 hatları Ukrayna'yı bypass ediyor. Bu nedenle Kiev de buna karşı, Polonya da buna karşı. O da diyor ki gaz hattı kendi topraklarımızdan geçmiyor. Deniz altından Almanya'ya ulaşması onlar için bir dezavantaj olarak görülüyor. Şimdi Ukrayna-Rusya krizi nedeniyle ABD yakın dönemde bir açıklama yapmıştı ve Kuzey Akım 2 hattına yaptırım uygulayabileceklerini söyledi. Ve gözler tekrar bu önemli görülen yani jeopolitik önemi olan projeye dönmüş oldu. ABD Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması durumunda bu boru hattının durdurulabileceğini söyledi. Almanya da buna benzer bir söylem geliştirdi ve dedi ki bazı yaptırımlar gelebilir eğer Rusya Ukrayna'ya saldırırsa. Şimdi o yüzden Ukrayna Rusya krizinin diplomatik çözümü oldukça önemli ve zaruri bir adım olarak görülüyor. Bu Türkiye için de aynen böyle. Özellikle son birkaç gün önceki açıklamalara baktığınızda, Çin Rusya ile aynı pozisyona geldiğini açıkladı Ukrayna konusunda ve bir blok oluşturulması söz konusu bu Batılı güçler için oldukça kötü bir senaryo olur. Şimdi ABD biliyorsunuz zaten Çine karşı siyasi bir ve bir ekonomik atağa geçmek istiyor, özellikle de Asya bölgesine kaydırmak istiyor merceğini ve buna hazırlanırken Rusya ile bir blok oluşturulması ee, ve Çinle birlikte Rusya'nın bir e, güç e, ortaklığına gitmesi Batılı ülkeler için oldukça zorlu bir e, hısım, e, husumet anlamına geliyor. Şimdi e, Avrupa'da bu sırada ne yapıyor? Tabii ki e, giderek artan enerji fiyatları var. Yani Türkiye'de de bu konu e, gündemde biliyorum ve herkes de bundan oldukça şikayetçi. E, fakat Avrupa ülkeleri kendi e, bazı inisiyatiflerini alıyor halka yansımasını engellemek için bir tarafta üst düzey politik çözümler üretmeye çalışıyorlar enerji konusunda özellikle askeri meselelerde Rusya Ukrayna gibi bir tarafta ise yerelde kendi halkının bu artan faturalar karşısında ezilmemesi için bazı önlemler getiriyor şimdi Avrupa Birliği bu enerji fiyatları artışı nedeniyle tüketicileri korumak için hükümetlere bir dizi önlem önerdi e, mesela baktığımızda sadece Ocak ayında Euro bölgesindeki 19 ülkede e, fiyatlar %28.6 oranında artmış. Mesela Almanya ne yapıyor ona bakabiliriz. Yani Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya ne tür yardımlar yapıyor? Yenilenebilir enerji için faturaları yansıyan bir vergi vardı Almanya'da. Şimdi bu ek ücreti Almanya kaldıracağını söyledi. Ve ayrıca düşük gelirli haneler içinde 130 milyon euro e, subansiyon verecek Almanya. Tek kişilik haneler için 135 Euro, iki kişilik haneler için 175 Euro ve her bir e, ekstra kişi için de 35 Euro ek yardım getirecek. İspanya'ya baktığımızda ise İspanya tüketici faturalarında birkaç vergi kalemini kaldıracak. E, ayrıca enerji şirketlerinin bu artan fiyatlar nedeniyle elde ettiği kar marjından 2. milyar Euro vergi alacak. Yani ee, zengin enerji şirketlerine yönlendiriyor e, alacağı ücreti diyebiliriz e, İspanya. Fransa ise şöyle bir şey yapıyor. Devlet enerji şirketi EDF var. Bunda 8.4 milyar euroluk e, vergi kesilecek bu şirkette. Ve faturalara yansıyacak artışın tavan en fazla %4 ile sınırlandırılmasına karar verdi Fransa. Ayrıca EDF'nin e, rakiplerine piyasa fiyatının altında nükleer enerji satmasını salık verdi. O koşulu getirdi Fransa hükümeti ve düşük gelirli 5.8 milyon haneye de 100 euro tutarında enerji çeki verecek Fransa. Şimdi İtalya e, da şöyle bir şey yaptı. Temmuz ayından bu yana enerji faturalarının artmaması için 8 milyar euroluk bir fon ayırdı. Buna e, harcadı. Vergiler kesildi faturalardan ve düşük gelirli hanelere fon yardımı yapıldı. Bulgaristan başka bir yol seçti. O ise Mart sonuna kadar elektrik ve gaz faturalarına yansıyan bütün artışları durdurdu. Yani sabitlemiş oldu elektrik ve gaz faturalarını. Ve bu çok memnuniyet uyandırmış Bulgaristan halkı arasında. Oldukça olumlu bulmuşlar hükümetin politikasını. Şimdi İngiltere biraz daha farklı. Rus gazına o kadar bağımlı olmasa da Gerçekten büyük bir artış konusu, söz konusu fiyatlarda. Şimdi 9 milyar sterlini bulacak bir paket avam kamerasında sunuldu hükümet tarafından. Buna göre hane başına 350 sterlin yardım öngörülüyor. Bunun 150 sterlini belediye vergisi indirimi olarak yansıyacak ve geri ödenmesi gerekmeyecek. 28 milyon hanenin 80'i bu indirimden yararlanabilecek ve zengin bölgelerdeki konutlara bu indirim sunulmuyor. Yani sadece gerçekten çok düşük gelirli haneler için geçerli bu yardım. Bizim komşumuz Yunanistan ise şunu yapmış. Askeri ücrete %2 zam yapıyor ve konut vergilerini %13 düşürdüğünü açıklamış. İrlanda'da ise düşük gelirli ya da yüksek gelirli hiç fark etmeksizin bütün hanelere 113 euroluk para iadesi getirmiş İrlanda bu benim seçtiğim bazı ülkeler Tabii ki farklı ülkeler bunların farklı araçları kullanarak ortak bir önlem tedbir getirebilir şimdi Avrupa'nın genel genelinde Tabii ki dünyada bir küresel kriz söz konusu enerji krizi söz konusu oradan çıkan bir enflasyon meselesi var ama Avrupa'ya baktığımızda buna Türkiye'de dahil bütün bu önlemler Elbette ki geçici Avrupa'nın enerjide dışa bağımlı olması sabit bir sorun. Siyasi bir sorun, diplomatik bir sorun. Hatta bu Rusya örneğinde gördüğümüz gibi askeri de bir sorun. Bunun için alternatif enerji kaynakları, yeşil enerji, kendi kıtasında üretebileceği enerji ve onun üstünden dışa bağımlılığı azaltmak oldukça zaruri bir politika haline gelecek. Ben önümüzdeki aylarda ve yıllarda AB komisyonunun bu konuda çalışacağını, bu konuda hükümetleri zorlayacağını düşünüyorum. Benim Avrupa aktüelde bu hafta ayırdığım konu buydu. Türk şeyde Avrupa'da artan enerji fiyatlarıydı ve nasıl köşeye sıkıştıydı. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek umuduyla. Hoşçakalın. sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop, 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.